Çocuklar siz niye gözlerinizi kapatmışsınız? Niye kapatmışsınız bakayım?
Bir şey var değil.
Evet, ben size bir şey vereceğim. Bir dakika.
Tamam.
<laughs> Elinize de bu tabakları tutturdum. Bir dakika, gözünüzü açmayın, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Böyle ayarlayayım.
Tamam. Ayarla.
Bir dakika.
Ayarla.
Açmayın gözünüzü, tamam mı?
Gözüm.
Bakmayın. Bir tane de bundan buraya.
Aç biraz.
Sonra şöyle. Bir tane daha koyalım dişli. Şundan bir tane de kolalı koyalım bakalım. Bir tane de buraya kolalı.
Anne bana da kola.
Buraya da bir tane.
Anne.
Bir tane de çilek. Evet. Bu da dişli çocuklar.
Dişli.
Şimdi bu Yağmur'un.
Dişli.
Bu da Ali'nin. Buyurun bakalım. Hadi aç gözlerini, beğendin mi?
Güzel.
Hadi önce hangisini yiyeceksin? Yağmur dişli olanı yiyecek.
Videomuzu alın. Ben de dişli.
Ay, Yağmur'un dişlerine bak. İnanmıyorum. <laughs> Kocaman dişleri. Sen de mi diş yaptın kendine?
Çilekli.
Hmm, ya bakayım, güzel mi?
Dondurma.
Evet, bakayım bir. Ama bu çok tatlı bir jelibon ya, dondurmalı. Bakayım, seninki de burada oğlum, bak. Dur bir dakika. Hmm. Yavaş ye.
Hmm.
İki tane karıştırma. Çünkü her biri ayrı bir tat.
Hı hı. Bak benimki kolalı.
Her birinin tadı farklı değil mi? Kolalıyı mı yiyorsun sen?
Benimki kol kolalı şişe.
Hmm, evet. Hadi bakalım.
Aa, anne kahverengi.
Yağmur da dondurmasını yiyor. Ye bakayım dondurmanı. Hmm. Güzel miymiş?
Anne.
<laughs>
Dondurmam çok güzel.
E sen de ye dondurmanı. <laughs> Dilini sürüyor ya.
Ama nasıl?
Evet.
Şimdi bu.
Aa. <laughs> Hadi bakayım, hadi bakayım. Ay.
Dondurmanın tadı geliyor.
Tadı geliyor değil mi?
Hı?
Hmm, bu neyli bakayım? Böğürtlenli.
Bende de.
Tamam, beğendiniz mi tatları? Hangisi en çok güzel olan hangisiydi, tadı güzel olan?
Börtlen.
Böğürtlenli mi güzeldi? Hmm. Tamam çocuklar.
Ben kola yedim. Bak ben de börtlen yedim.
Hmm, kolay yemiş. Aa, şimdi Ali dişlerini yapıyor. Dur bakayım şöyle. Dur ver ver. Ben yapayım, dişlerini yapacaktım ama tam böyle.
Ben şimdi böyle yaptım ha. Ben yaptım.
Hmm. Evet, benim kızım da dişlerini yaptı.
Ben çilek yiyorum.
Tamam hadi çocuklar, görüşürüz.
Ben çilek yiyorum.
Afiyet olsun size.
Videomuz daha çok.
Hı?
Videomuz daha çok.
Hadi görüşürüz deyin. Bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Ay canım.